Bunu al. Bana vur ve aletleri ateş et. <laughs>
Memati!
Memati, al bunu. Askeriyi çıkaracaklar. Ben arkaya dolanacağım. Al bunu da. İyi misiniz?
Polat, ne oldu?
Eren. Eren!
Kulaklarım.
Hikmet ambulans çağır. Yaralı kim varsa ilgilenin. Tamer?
Ben iyiyim. Laptopu aldılar.
Ucuz kurtulmuşsun Tamer. Her yere sıkmışlar.
Ölebilirdim. Yere yığılınca ateş etmediler herhalde.
Birazdan polisler gelir. Saklaman gereken bir şey varsa sakla. Sonra çık binadan.
Tamam.
Pürmüz, iyi misin?
İyiyim abi. Boynumu oynatamıyorum.
Memati, binadan çıkın. İhtiyacı olan doktora gitsin. Sonra depoda buluşalım.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Erhan, sen Pürmüz'ün yanından ayrılma. İkiniz burada ambulansı bekleyin.
Peki abi. Abi kaybımız var mı?
Kaybımız çok. Kaybımız çok da asıl amaç bize kayıp verdirtmek olsaydı bomba burada patlardı. Çiçeği buraya kimin koyduğunu öğrenin.
Usta seninle geleyim.
Memati, siz silahları boşaltın çabuk. Başkanla görüşeceğim.
Bir saniye. Polat Alemdar başkanla görüşmek istiyor. Randevu almanız istendi.
Ben Polat Alemdar. Bir dakika sonrasına randevu talep ediyorum. Gerek kalmadı. Sadece konuşacağım. Eğer bir terbiyesizlik daha yapmazsanız. İn arabadan.
Sen ne yapıyorsun güpegündüz sokak ortasında elinde bombayla?
Asıl sen ne yapıyorsun? Güpegündüz mekanımı bombalıyorsun.
Benimle ne alakası var Polat? Seni dün gece uyardım.
Masum insanların ölmesine nasıl göz yumarsın?
Bazı şeyleri sana kelimelerle anlatmak zor oluyor. İş dünyasına gireceğim diyorsun. Bu şekilde milletime hizmet edeceğim diyorsun. Sınırlarını o şekilde çiziyoruz. Sonra istihbarat servislerinin ortasına bomba gibi düşüyorsun. Sınırları ihlal etmek hakkında yetkin de yok.
Bu millete hizmet etmek için senden izin almadım. İş dünyası dediğin Ali Askeri'yi ele geçirmek için can atarken öylece seyretmemi mi bekliyordun? Sen diyorsun ki mekanını ben bombalamadım. O zaman bu ayıp sana yeter. Senin ülkende biri gelip benim mekanımı bombalıyor ve sen kendine başkan diyorsun. Öyle mi?
Ben mi sana Ali Askeri'ye bulaş dedim? Anlamıyor musun Polat? Senin gücün ona bir şey yapmaya yetmez.
Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum. Abdülhey. Nerede? Alper bana nereye gittiğini söyle.
Bilmiyorum.
Alper!
45 dakika sonra Sabiha Gökçen'e tanımsız bir uçak inecek.
Adam nerede? Tamam Alper. Sağ ol. Bir süre ortalıkta görünme. Memati, Abdülhey, gidiyoruz.
Gidelim usta.
Nereye abi?
Ali Askeri'nin izini buldum. Bombanın intikamını almaya.
Yetmedi mi abi?
Ne yetmedi mi Abdülhey?
Bize ne be abi İranlı bakandan?
Herifi otelden alırken aklın neredeydi?
Almadan önce sormadın ki.
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Abdülhey. Saçmalama.
Dur hele dur Memati. Dök içini Abdülhey.
İç dökecek bir şey yok. Yanlış bir yola girdik. Zararın neresinden dönersen kârdır.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey. Kim dönerse dönsün. Ben doğru bildiğimden dönmem.
Ne oluyor Abdülhey? Kes sesini Nevzat!
Yarım saat sonra uçak havaalanında.
Alo. Uçak bilgimiz dahilinde. Yakıt ikmali yapıp Almanya'ya devam edecek. İniş için gereken izni verin.
Usta, peki kim bombalamış?
İşin içinde herkes var Memati.
Peki bizi niye öldürmediler usta? Bomba pekala salonda da olabilirdi.
Ölmesini istemedikleri birileri var demek ki.
Doğru ya. Bomba patlasa askeri de ölecekti. Usta, biz bu askeriyi alacağız mı yoksa öldüreceğiz mi?
Alıp ne yapacağız Memati?
Hele şükür be usta. Ödüm koptu alırsın soru moru sorarsın diye.
Abi bu mesafeden zor. Hele zırhlıysa komple zor. Aşağı inip yolunu mu kesseydik?
Zırhı delmek daha kolay Memati. Geliyor.